Türkiye'nin yükselen değerinden bahseder misiniz demiş Bada diye arkadaşımız. Şimdi şöyle, e, Türkiye bölgesinin hamisi olacak demiştik. Bakın bu yükseliş şemasında e, Vatikan bile Türkiye'nin e, yükselişini fark etmiş durumda ve onunla birlikte hareket etmek istiyor sevgili dostlar. Çünkü yükselişin yalnızca bölgesinde değil, hinterlandında değil, bu hinterland Mezopotamya'dan tutun, Adalar Denizi, Kıbrıs, Sahra Üstü Afrika ve Kırım'da dahil olduğunu söylemiştik. Bu arada aynı şekilde Asya'nın içerisine kadar giren bir Türk devletleri, Turan Belt diye belirlediğimiz bir yapı var. Bunların dışında kalmak istemiyor Vatikan. Ve Vatikan şu anda tamamıyla ve tamamıyla e, Amerika Birleşik Devletleri yani Pentagon'un etkisinde.